Geçtiğimiz pazar günü Eski Şam'da pek çok Osmanlı eseri barındıran Saruca pazar yerinde sebebi bilinmeyen bir yangın çıktı. Çok sayıda evin ve dükkanının etkilendiği yangında 20. yüzyılın başlarında Suriyeli hacılara hac ziyaretinde liderlik eden ve Osmanlı Senato üyesi Emir Abdurrahman El Yusuf Paşa'ya ait ev de yandı. El Yusuf Paşa'nın tarihi evinden geriye yanmış mobilyalarla dolu bir harabe ve birkaç duvar kaldı. Kültür Bakanlığı'nın tarihi miraslar listesine giren ev 1820 ile 1850 yılları arasında inşa edilmişti. Peki Abdurrahman El Yusuf Paşa kimdir? Diyarbakır şehrinden Şam'a göç eden Kürt bir ailenin çocuğu olan Abdurrahman Bey 1871'de Şam'da doğdu. Kürtçe konuşmayı bilen Abdurrahman Bey, İdadi'de Arapça, Türkçe ve Fransızca eğitimi aldı. El Yusuf, hac muhafızlığı da yaptı. Türk Parlamento Tarihi kitabının aktardığı bilgilere göre Şam müftülüğüne atanan Çuhadarzade Süleyman Efendi yerine 21 Aralık 1909'da Şam mebusu seçildi. Müşir Hakkı Paşa'nın eşine ve kızına vatana hizmet tertibinden biner kuruş maaş bağlanmasını içeren bir kanun teklifi hazırladı. İkinci devrede de mebusluk görevini sürdürdü. 4 Ocak 1914'te Ayan üyeliğine atandı. Birinci Dünya Savaşı sırasında 4. Ordu Komutanı Cemal Paşa'nın ricasıyla izinli sayıldı ve bir süre cephede görev yaptı.